Rüyada evde zararsız yılan görmek, sıklıkla kişinin son dönemlerde düşünceli olduğuna yorumlanır. Rüya sahibinin tehlikeli, zor ve gergin bir süreç geçirdiğine işaret eder. Negatif düşüncelerinin arttığına, yorgun hissettiğine yorumlanır. Rüyada yılan görmek sıklıkla düşmana, olumsuz gelişmelere ve rüya sahibinin zor günler geçireceğine yorumlanır. Ancak küçük, zararsız yılan görmek rüya sahibinin rahata ereceğine ve sorunlarından kurtulacağına işaret eder. Zararsız yılan görmek sıklıkla bilinçaltının dolu olduğuna tabir edilir. Rüyada yılan görmek, korku, endişe, üzüntü ve karamsarlık anlamlarını taşır. Ancak aynı zamanda da rüyada zararsız yılan görmek, iyileşme süreci anlamına da gelmektedir. Dönüşüm, yeni süreç, yenilenme ve yeni başlangıçlar anlamı taşır. Rüyada yılan görmek. Rüyada rüya görmek sıklıkla rüya sahibinin bolca düşman sahibi olduğuna işaret eder. Kişinin etrafında kötülüğün bulunduğuna ve kimseye güvenmemesi hakkında uyaran rüyalardan biridir. Bununla beraber menfaatçi, yalancı, riyakar ve ikiyüzlü arkadaşlar olarak da yorumlanmaktadır. Sıklıkla rüyada yılan görmek maddi ve manevi zor dönemlere işaret eder. Rüyada siyah yılan görmek. Rüyada siyah yılan görmek sıklıkla gözü karalığa ve aşırı cesurluğa işaret eder. Rüya sahibinin her şeyi yapabileceğine, mücadeleci ve kararlı bir kişiliğe sahip olduğuna yorumlanır. Aynı zamanda da kişinin etrafına karşı dikkatli olması hakkında uyarır. Rüyada evde yılan görmek. Rüyada evde yılan görmek, evdeki birinin düşmanınız olacağına işaret eder. Rüya sahibinden nefret ediyor olmasa da, yakın çevredeki insanların rüya sahibiyle kavgaya gireceğine yorumlanır. Rüya sahibinin canının sıkılacağına, aksilikler ile karşılaşacağına ve tartışmaya gireceğine delalet eder. Evde rüya görmek, aynı zamanda da eve düşman gireceği anlamı da taşımaktadır. Rüyada küçük yılan görmek. Rüyada küçük yılan görmek, belalar ve zorluklar ile rüya sahibinin kolaylıkla başa çıkabileceğini işaret eder. Aynı zamanda da rüya sahibinin karşı karşıya gelecek olduğu düşmanın güçsüz ve küçük olduğuna yorumlanır. Rüyada kahverengi yılan görmek.
Rüyada kahverengi yılan görmek, aile içerisinde oluşacak huzursuzluğa işaret eder. Ayrıca ev halkının bu huzursuzluğu gidermek için mücadeleye gireceğine yorumlanır. Rüyada kırmızı yılan görmek. Rüyada kırmızı yılan görmek, güç sahibi bir düşmana delalet eder. Yılan eğer büyük, saldırgan ve iri ise gelecek olan korkunç günlere yorumlanır. Rüyada mavi yılan görmek. Rüyada mavi yılan görmek, erkek bir düşmana yorumlanır. Bu düşmanın sürekli olarak rüya sahibini takip ettiği ve yaptıkları hakkında bilgi sahibi olduğuna delalet eder. Bu rüya uyarıcı rüyalardan biridir. Rüya sahibini dikkatli olması için uyarır. Rüyada sarı yılan görmek. Rüyada sarı yılan görmek sıklıkla hayırsız işlere yorumlanır. Maddi anlamda güçlü, öfkeli ve korkunç bir düşmana yorumlanır. Sıklıkla art niyete, hileye, fenalığa ve kötülüğe işaret eder. Rüyada yılan ile beraber görülen kişinin düşman olduğuna delalet eder. Sıklıkla sarı yılan görmek uğursuzluk anlamına gelir. Rüyada beyaz yılan görmek. Rüyada beyaz yılan görmek, rüya sahibinin olumsuz tavırlarına işaret eder. Sıklıkla rüya sahibinin normale dönmesi için uyarı olarak kabul edilen rüyalardandır. Rüyayı gören kişinin güvensizliğinden arındığına, iyileştiğine ve kendini yavaşça düzeltmeye başladığına işarettir. Rüyada büyük yılan görmek. Rüyada büyük yılan görmek, birden fazla düşmana delalet eder. Düşmanların güçlü, öfkeli ve oldukça etkili olduğuna yorumlanmaktadır. Rüyada siyah yılan yavrusu görmek, rüya sahibinin bilmediği düşmanları olduğuna yorumlanır. Özellikle arkadaşlık ilişkilerine dikkat etmesi hakkında rüya sahibini uyaran rüyalardandır.